Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu sani aşere min kitabi zekat. Zekat kitabının on ikinci dersini okuyoruz. Sen biraz önce var mıydın Serkan?
Yok Sen ders çekmiştim.
Niye? Olmaz. Öyle ders değil mi?
Şimdi
Yok, bu derse gelince kimse yoktur o zaman. Sen bizim dersi bırakmışsın.
Nesine?
Ve kavluhu ve ila men vucide minhum. Ve ila men vucide minhum. Sinki ve ila men yucedu minhum. Sinki daha iyi. Yani bu zekat sekiz sınıfa verilir. Sekiz sınıfın tamamına verilir. Kime verilir? Diyor ve ila men vucide minhum yahut da ve ila men yucedu minhum. Minhum'daki hum nereye gidiyor? Eğil esnafi, esnaflara gidiyor. Eğil esnafi neye gidiyor? Esnaflara gidiyor. Yani bu esnaf-ı semaniyeden kim mevcut varsa onlara verilir. Olmayanlara nasıl verirsin ki? Bildiniz değil mi? Ve ila men vucide minhum eyl esnaf. Diyor ve kavluhu ve ila men yucedu minhum, bu kavul, bak mubtada bunun haberi olur. Cümle ona haber olur. Fihi bu kavulda işaretün işaret var. Neye işaret var? İla ennehu şenhal. İza fukide ba'dul esnafi. Bu esnafların bir kısmı fakt olursa, yok olursa. Ve vucidel ba'du, bazıları fakt olursa, bazıları mevcut olursa, tusrafu zekat sarf edilir. Limen vucide, mevcut olana sarf edilir. Kim varsa onlara verilir. Yoksa olmayanlara hissesini orada saklayıp ileride oluşunca verelim, öyle değil. Fihi işaretun ila ennehu iza fukide ba'dul esnafi ve vucidel ba'du tusrafu zekat sarf edilir, verilir. Limen vucide, mevcut olanlara verilir. Bildiniz değil mi? Peki fe in fukidu kulluhum. Bir kısım olsaydı, bir kısım olmasaydı olanlara verirdik. Ama fe in fukidu kulluhum, eğer hepsi yok olsalar, esnaf-ı semaneden hiç kimse olmazsa, Hufizeti zekatı. Devlet o zekatı muhafaza eder, toplar muhafaza eder veya herkes kendi zekatını muhafaza eder. Hufizeti zekatı, zekat muhafaza edilir. Hatta yucedu, hatta ki o esnaf-ı semaniye mevcut olsunlar. Kullum tamamı ev ba'dum yahut da bir kısmı buluncaya kadar, oluşuncaya kadar o zekat ne yapılır? O zekat muhafaza edilir. Bitti. Bu da ayrı bir şey söylüyor. Hani fakirlere zekat verilir. Bir fakire verilebilir mi? Diyor ve la yuhteseru fi i'ta'iz zekati. İ'ta'u zekata ihtisar edilmez ala akalle min selasetin min kulli sınıfin. Min kulli sınfin, her sınıftan üç kişiden az olanlara verilmez. Minel esnafi semaniyeti. Esnaf-ı semaniyeden her sınıfa üç kişiden aşağısına verilmez. Niye? İnneme zekatu lil fukarai vel mesakini vel garimine. Öyle değil mi? Hepsi ne getirilmiş? Ceme getirilmiş. Cemede üçten aşağısına itlak edilmiyor. Cem'in en akalli kaçtır? Üç. Öyle ise her sınıfın üç kişisinden aşağısına verilmez. Bak, inneme sadakatu lil fukara ceme vel mesakin ceme vel amiline ceme vel muellefeti kulubuhum ceme ve fir rikabi ceme vel garimine ceme ve fi sebilillahi ve ibni sebili. Bunların lesleri mufred. Bakalım manaları da cemidir onların da. Oldu mu? Ve la yuhteseru fi i'ta'i zekati ala aqalla min selaseti min kulli sınfin minel esnafi semaniyeti. Esnaf-ı semaniyeden üç, her sınıfın üç kişiden aşağısına verilmez. Niye? Çünkü hepsi cem olarak gelmişti. Sade demin okuduğumuz gibi e, İbn-i Sebil, Sebilullah, bunlar ne gelmişti? Bunlarınki mufret gelmişti. Oldu mu? Peki Sebilullah'dan murat kimlerdi? Savaşanlar değil mi? Bir kişi savaşıyor mu? Bak mana itibariyle aklen biliniyor ki o da nedir? Cemedir. İbn-i Sebil'den de ne alırız? Ceme alırız. Ne alırız? Cem alırız. Niye? E bakın ayetin başına.
İnnemez sadakatu lil fukara vel mesakini. Dur bakalım. Diyor üçten aşağı olmaz. Niye? Li zikrin fil ayeti bi sıgatil cem'i. Fima ada sebilallah ve ibne sebil. Bu ikisi hariç. Geri kalanlar hep cem sırasıyla geldi. Hakikaten evet. Haysu kâle Teala inneme sadakatu lil fukarai vel mesakin el ayet. Vel cem'u huvel muradu bi sebilillah. Sebillah'dan sebilullah ceme değil ama ceme muradır. Niye? Li'enne ismun lil guzati kema mere. Savaşanların ismidir. Onlar cemedirler. Ve huvel muradu eden bi ibni sebili. İbn-i Sebil'den de murad cemedir. Niye? Li'ennehu cinsun. İbn-i Sebil cinstir. Li'ennehu cinsul mutaha cinsul mutahakkiki fil cem'i. Cem'de mutahakkik olan cins muraddır. Yani çoğunluğa şamil gelen cins muraddır. Ne biliyoruz ki cins muraddır? Bi karineti tabiri bil cem'i fi sadril ayeti. Ayetin başında neyle tabir edilmiş? Cemle. Ve minel ma'lumi enne ekallel cem'i selasetun. Cem'in en azı kaçtır? Üçtür. Öyle ise ayette bir kısım cem olarak zikredilmişler. İki tanesi müfred olarak zikredilmiş. Murad onlarda da nedir? Cem'dir. Cem'in en azı da kaçtır? Üçtür. Dolayısıyla her sınıftan üç kişisinden, üç kişiden aşağı bir iki kişiye zekat verilmez. Bildiniz değil mi? Ve la yuhtasaru fi i'ta'i zekati ala aqalla min selasetin min kulli sınfin minel esnafi semaniyeti illel amile. Ne hariç? Amil hariç. Fe innehu amil yecuzu caizdir en yekune vahiden. Zekat amili bir kişi de olsa bir kişiye de zekat verilebilir. Bir zekat görevlisini tutarız. Zekatı toplar, fakirlere dağıtır. Ona da zekat veririz. Bir kişi de olabilir ama in haselet bihil kifayetu. Eğer bir kişiyle kifayet hasıl oluyorsa, bir kişi yetiyorsa, bugün Konya nüfusu bin iki yüz elli bindir. Bu kadar insanların zekatını toplayıp bir fakirlere dağıtmak bir kişinin işi mi? Değil. Ama diyelim küçük bir yer, bir kişi oranın zekatını toplayıp fakirlerine verebiliyor ise orada amil bir kişi yeterlidir. O bir kişiye de zekat verilir. İlla üç kişi tutmak şart değil. İlla üç kişiyi oluşturmak, o üç kişiye zekat vermek şart değil.
İllel amile fe innehu yecuzu caizdir en yekune vahiden. Amil bir de olabilir, iki de olabilir, üç de olabilir. Ama vahid olabilir. İn haselet bihil kifayetu. Eğer vahidle kifayet ne olursa, hasıl olursa, yeterlilik onunla gerçekleşirse bir kişi olur.
Bizde bihil hacetü demişse.
İn hasret bihil hacetu. Olur, mana edilir. Eğer onunla hacet hasıl oluyorsa, bizim işimiz ihtiyaç görünüyorsa biri de olur. Kifayet, hacet aynı yere gidiyorlar. Oldu mu? Ve hamsetun yok. Ve izâ sarafe lisneyni. Diyelim bir kişi kalktı, zekatını iki fakire verdi. İki miskine verdi. İki İbn-i Sebile verdi. Min kulli sınfin. Her sınıftan iki kişiye verdi. Garimen lissalisi. Üçüncü kişiye bu adam borçlu kalır. Üç, üçüncü kişi de bulup ona vermesi lazım. Peki ne kadar vermeli? Üçüncü kişiye ne kadar verirse, bak zekat bitse dahi kendi öz malından üçüncü bir kişiye vermek lazım. Ne kadar vermeli üçüncü kişiye? Akalle mutemevvelin. En az mutemevvel olan, en az mal kabul edilen şey ne ise o verilir. Anlıyorsun değil mi? Ve izâ sarafe lisneyni min kulli sınfin garime lisalisi akalle mutemevvelin. Mutemevvelin en akalli ne ise üçüncü şahıs için, üçüncü şahıs için o kadar mala ne olur? Borçlanır. Kalem de mal denilir mi? Denilir. Bu da yeterlidir. Ama iki üç buğday tanesini verirse olmaz. Ona ne denilmez? Mal denilmez. وَقِيلَ يَغْرِمُ لَهُ السُّلُسَ. Bir kile demiş yok. Akallu mutemevvel değil. Diğerlere ne kadar vermiş ise onların üçte birini de buna vermesi lazım. Kardeş payı yapacak. Diyelim o iki kişiye ne vermiş? Her birine beş teneke, beş teneke vermiş. On teneke vermiş. O zaman üçüncü kişiye de beş teneke borçlanır. Oldu. Demek ve izâ sarafe lisneyni min kulli sınfin gayrime lissalisi akalle mutemevvelin ve qile yagrimu lehu sülüse. Demek sekiz sınıfa vermek şart değil. Bir sınıfa verebilir, ikiye verebilir, üç sınıfa verebilir. Yalnız kaç sınıfa veriyorsa versin. Her sınıftan üç kişiden aşağı olmaz. Fakirlere veriyorsa zekatın hepsini en az üç fakire vermeli. Bir fakire verirse olmaz.
Ve hamsetun, beş kişi insan var ki la yecuzu, caiz değil, def'uha ey zekati ileyhim. Zekatın onlara def'i caiz değil. Zekat onlara verilmez. Biri kalkar onlara zekatını verirse sorumlu olur. O zekatı bir daha vermesi lazım. Bu beş kişi kim? El ganiyyu bi malin ev kesbin. O kimse ki maliyle zengin, kesbiyle zengin veya ikisiyle zengin. Bu ev maniyatul hul içindir. Adamın hem parası var, hem günlük çalışıp nefakasını, kendi çoluk çocuğunun nefakasını temin edebiliyor. Veyahut adamın hiç parası yok ama günlük yetecek kadar kazanabiliyor. Veya adam çalışmıyor ama stokta mali var, dükkanı kirada var, geliri var. Onunla ne ediyor? Geçiniyor, hiçbir ihtiyacı yok. Böyle bir ganiye zekat verilmez. El ganiyyu bi malin ev kesbin. Maliyle, kesbiyle veya ikisiyle zengin olana zekat verilmez. Bir. Vel abdu, köleye zekat verilmez. Bak, mukateb olan köleye verilir. Mukateb olmayan köleye zekat verilmez. Buradaki abden murad ne? Köle, o, mukateb olmayan köle. Niye? Hani demin geçti ya. Ne olan? Dünkü derste geçti. Kölelere de ne yapılır? Ve firrikabi. Kitabet yapılmış, akd kitabet yapılmış kölelere de zekat verilir. Buradaki köleden murad mukateb olmayan köleye zekat verilmez. Ve Benu Haşim'in ve Benul Muttalib. Benu Haşim çocuklarına, Benu Muttalib, Muttalib çocuklarına zekat verilmez. Bildiniz değil mi? Haşim, Muttalib nedirler? Kardeştirler. Bunların bir de kardeşi vardı ne? Abdüşşems, bir de Abdü Nevfel. Abdüşşems, Abdü Nevfel, Haşim, Muttalib. O Abdüşşems, Abdü Nevfel'in çocukları değil. Efendimizin dedesi olan, uzak dedesi olan Haşim ile Efendimizin uzak, uzak amcası olan Muttalib'in çocuklarına zekat verilmez. Bunlar Ehl-i Beyt kabul ediliyorlar. Bunlara zekat verilmez. Ha, şimdi bunların da humusul humusta bunların payı var. Savaşlarda alınan malın beşte bir alınır, beşte dört savaşanlara ne yapılır? Guzzatlara dağıtılır. O beşte birinin beşte biri Ehl-i Beyt'e, Haş, Beni Haşim, Beni Muttalib'e ne yapılır? Verilir. Onun için bunlara zekat gerek yok. Pek biri derse bunlara humusul humus men edilirse, ödenmese, verilmese zekat verilir mi? Yine verilmez. Sevaun muni'u hakkuhum hakkahum min humusul humus. İster humusul humustan olan haklarından men edilsinler, emla ister men edilmesinler. Sevaun muni'u hakkahum min humusul humus emla. İster humusul humus olan haklarından men olunsunlar, ister ne olmasınlar? Men olunmasınlar. Oldu mu olmadı? Ve keza utekahum. Onların azat ettikleri kişilere de zekat verilmez. Çünkü azat edilen kişi onlardan sayılır. Bunların azat ettikleri kölelere de zekat verilmez. Oldu mu? Bakın ve keza utekauhum la yecuzu def'u zekati ileyhim. O utekalara da zekatın defi ne değil? Caiz değil. Peki bunlar farz olan zekatı alamıyorlar. Farz olan zekatı alamıyorlar. Normal zekat, sadakatu tetevvu alabilirler mi? Hediye alabilirler mi? Diyor ve yecuzu li kullin minhum ahzu sadakati tetevvu'i alel meşhur. Meşhure göre tetevvu sadakasının ahzı caizdir. Ve yecuzu caizdir li kullin minhum, her biri için ahzu sadakati tetevvu'i alel meşhur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam farz olan sadakayı alam, almazdı. Tetevvu sadakasını almazdı. Hediye alırdı. Ama Benu Haşim, Benu Muttalib farz olan sadakayı alamazlar. Tetevvu sadakayı alabilirler. Hediye alabilirler.
La yecuzu defu zekat.
Hı?
La yecuzu
Def'u zekati, zekatın def'i vermesi caiz değil. İleyhim o utakalara. Yani onların azat edilmiş kölelerine zekatın def'i caizdir. Onlara caiz olmadığı gibi onların utakalarına da zekatın def'i caiz değil. Ama ve yecuzu li kullin minhum ahzu sadakati tatavvu'i alel meşhur. Muhtemel de budur. Oldu.
Yalnız bu asırda diyelim seyyidlere zekat, beytülmal yok. Onlara maaş versin. Humusul humus yok. E, fakirleri zekat almasına ne yapsınlar? Yani bugün alırlar. Öyle bir durum varsa, ihtiyaç varsa alabilirler. Niye? Çünkü İslami devlet yok. Beytülmal'da bunlara maaş verilmiyor. Humusul humusları yok. E, müstahakları, fakirleri varsa zekat bunlara nedir? Mubahtır. Öyle bir mecburiyet yoksa zaten verilmez. Varsa alabilirler. Demek zekat verilmeyenler birinci kişi, birinci sınıf ganidir. İkincisi abd, üçüncüsü Benu Haşim, dördüncüsü Benul Muttalib, beşincisi vel kafiru. Nedir? Kafirdir. Ve fi ba'di nusahi ve la tesihu lil kafiri. Zekat kafire ne değil? Sahih değil. Anlıyorsunuz değil mi? Şimdi dikkat edin. Şimdi bizim nüshaya göre demin saydık beş oldu mu olmadı? Oldu. Beşincisi neydi? Peki bu nüshaya göre ve la tesihu zekat sahih değil lil kafiri. Zekat kafire ne değil? Sahih değil. Bak bu iptidai bir şey oldu. O beşten biri değil. Peki buna göre beş nasıl olur? Bunlara göre beş, el ganiyyü bi malin bir, ev kesbin iki, vel abdu üç, ve benu Haşim dört, ve benu Muttalib beş oldu. Yani ganiye bir mal ile ganiye bir kesb ayrı ayrı saymak zorunda kalırız. Hangi nüshaya göre? Ve la tesihu lil kafirin nüshasına göre. Oldu mu? Peki fakir mi iyi, zengin mi iyi? Yani fakire sabır mı iyi, ganiye şakir mi iyi? İhtilaflidir. Kimisi diyor o, kimisi diyor o. Ama esah o ki ganiye şakir daha nedir? Daha iyi. E peki ganiye şakir, yani şükür edici gani zengin daha iyiyse niye fakirler ahiret günlerinden, ahiret günleri uzun olur, ahiret günlerinden yarım gün önce fakirler cennete giderler. Fakirler zenginlerden önce yarım gün girerler. Zengine şakir daha iyiyse niye fakirler önce cennete girsinler? Olabilir. Yani meftulda bir özellik olur, fadılda olmayabilir. Biri birinden eftal olunca gelen olarak, genel olarak bu demek değil, o meftulun hiçbir şeyi fadılın hiçbir şeyinden üstün değil. Gani şakir daha iyi ama cennete girme konusunda fakire bu özellik olabilir. Fakir zenginden önce yarım gün cennete girebilir. Bir sıkıntı yok.
Ve men o kimse ki telzemul muzekki nefakatuhu. O kimse ki muzekkiye nefakası lazımdır. Ve men o kimse ki telzemul muzekki nefakatuhu. Nefakası muzekkiye lazımdır. Babası gibi, anası gibi, eşi gibi, çocuğu gibi, büyük sakat çocuğu var onun gibi. Bunların nefakası kişiye nedir? Vaciptir. Ha ve men telzemul muzekki nefakatu la yedfa'uha. Ey zekate. Zekatı def etmez ileyhim. Zekatı bunlara ne etmez? Defa etmez.
ومن تلزم المزكية.
He?
ومن تلزم المزكية.
He doğru. Ya meftuhdur. Nefakatu faal. Ve men o kimse ki telzemul muzekkiye nefakatu. O kimse ki onun nefakası muzekki zekat verene lazımdır. La yedfa'u def etmez. O muzekki ha ey zekate. Zekatı def etmez. İleyhim onlara bi ismül fukara vel mesakini. Fukara ve mesakin ismiyle onlara vermez. Öyle değil mi? Peki başka bir ad altında başka bir adla isimle verebilir mi? Evet ve yecuzu caizdir. Def'uha zekatın def'i ileyhim o kişilere bir ismi kevnim guzaten. Guzat gazi olma hasebiyle verebilir. Ev garimin borcu olma hasebiyle verebilir mesela. Başka herhangi bir sıfetle zekatın liyakatine yol açan herhangi bir sıfetle verebilir. Ama fukara mesakinlere, fukara mesakin sıfatıyla kimin nefakası müzekkiye vacipse zekat veremez. Niye? Şimdi babasına fakir diye zekat veremez. E babasının nefakası buna nedir? Vaciptir. Bunun malı varsa babası fakir değil ki. E bunun malı yoksa babası nefakasını ödeyecek durum yoksa zaten kendisi nedir? Fakirdir. Onun için fakirlik ismiyle ana babasına, hanımına zekat veremez. Niye? Onlar nasıl fakir oluyorlar? Bu zenginse zaten onlar fakir değiller. E bu fakirse zaten buna zekat düşmüyor. Bak, fakirlik ile miskinlik sıfatıyla kimin nefakası kime vacipse zekat onlara veremez.
Selam bu kafirle mürted aynı konumda mı burada selam?
Çünkü diyor bu zekat veren kişi zengin olduğu sürece o nafakası buna vacip olanların onlar, onlar da nedir? Zengindirler. Nasıl zengindirler? İşte nafakaları bu zekat verene nedir? Vacip. Bir kişi günlük geliri varsa kesbinden dolayı veyahut da parası bir yerden geliyorsa, mali varsa zekat düşer mi? Düşmez. Bunların nafakası günlük saatinde mecbur gelir. Kimden? O zekat veren kişiden gelir. Artık zekat niye bunlara verirsin? Sen ne dedin?
Kafirle mürted burada aynı mı selam?
Hı.
İkisine de verilmez değil mi? Yani kafir asliyle mürted.
He, hiçbirine verilmez. Yani kafire zaten zekat verilmez. Nafakası vacip olsa olmazsa kafire zekat verilmez. Murtede verilmez. Ha, birinin babası kafir. Zekat e, nafakasını mecbur verir. Nafakasını verir ama ona zekat zaten kafir olmasa da veremez. Kafir olsa da veremez. Ha fıtırda değişiyor. Birinin babası annesi kafirse onların fıtrelerini vereme, vermez, düşmez ama nafakalarini verir.
Selam peki bu köle yarı hür bu kölenin altına giriyor mu selam?
Yarı hür olan köle. Yani zekat verilir mi? Yok, buna da verilmez. Çünkü nafakası seyyidine vacip. Nafakasının yarısı seyyidine vacip. Ee, kazandığı hisseyle nafakasını ne ediyor? Temin ediyor. Ha diyelim bu kendi o hür hissesiyle nafakasını temin edemiyorsa ona belki verilebilir. Tam hatırlamıyorum. Yani yiyeceği kadar ihtiyacı temin edil, ihtiyacının yarısı. İhtiyacının yarısı belki alabilir. Çünkü yarısı hür, yarısı köle olan nafakanın yarısı onun seyyidine vaciptir. Hatta burada diyor فَلَا حَقَّ فِي الزَّكَاةِ لِمَنْ بِهِ رِقٌ. Rikki olan ister az ister çok ona zekat verilmez. Yani kimde kölelik varsa ha az ha çok ona zekat verilmez. Yarı hürdür nafakası temin edemiyorsa verilir dedim ya, ona da verilmez. Kitab-ı zekat bitti. Yarın kitab-ı sıyamdan devam ederiz inşallah. Teala. Nefakumullahu nef'an mubin.